Evet, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu arkadaşı bilen var mı bilmiyorum. Ben de çok nadir görmüştüm. En son İngiltere, Londra'da gördüm. Bayağı da maliyetliydi. Dolar bazında mı? Pound bazında bayağı bayağı para istediler ya. Evet abi, bu arkadaş çok özel Arsham koleksiyonu diye geçen bir koleksiyonun parçası. Detaylı kutusu da şöyle göstereyim hemen. Okunuyor mu bilmiyorum. Burada ışığımız çok da şey değil. Eroded Safari diye geçiyor araç. Color gri. Ee, Arsham bir tasarımcı. O tasarımcının bir aracı. Ee, yani tasarımcı bu aracı tasarlamış Hot Wheels ortaklığıyla beraber. Legends Archive diye yine bildiğiniz gibi kutu, standart kutu. Ee, böyle. Porsche lisansı mevcut. Oğuzhan abinin oradayım bu arada yine. Nerede Antin Kuntin biliyorsunuz ki farklı çeşit varsa Oğuzhan abim de mevcut. Kutu açılışına bir baksana ya. Adam sıfır oturtuyor bak şuraya. Şimdi aracı bir kenara alıyorum. Altında bir şey var mı acaba? Yok. Abi bak. Kutuyu sıfır oturuyor abi. Tasarım deyince de adam yapmış ya. Evet, kapattın. Kutu güzel. Kutu okey. Ama kutudan önce abi şu detaylara bir baksana ya. Bir de hayatımda hiç açamadığım bir olay. Galiba yine açamayacağım. Aha açtım lan. Ama bu kadar açıyorum işte. Yok abi yok. Açmayacağım. Evet. Kapan abi sen. Ne olur ne olmaz şimdi. Durduk yere borca girmeyelim. Abi. Tasarım evet. Dekal değil de resmen arabanın içine hani üç boyutlu bir işleme var gibi. İşlemiş abi adam arabayı. Tam Dakar safari arabası yapmış. Çok da hoşuma gitti ha. Bunun devamını ben mi alsam ne yapsam ya?
Neyle yapacaksın kardeşim, neyle?
Vallahi Eroded Safari. Bak zemini falan çok güzel ya. Bir dakika şu aradan açabilir miyim? Kırmadım. Tamam kırmadım kırmadım. Abi yok. Şu zemine baksana abi. Brüt beton zemin. Abi. Bunu özellikle dökmüşler. Safari dekaller. Ama yok ya şey yok yani araçta. Abi çıksana be. Aa çıkıyor lan. Dur bakayım bir. Bu, bu kadar açabildim abi.
Başaramadık abi.
Bak abi.
Spoiler'ı fare yemiş. Abi Dakar'da böyle oluyor mu? Arabanın kaput maput mu soyuluyor ya? Soyulma değil bu, göçmüş. Buna bir şey olmuş. Olsun. Yine güzel. Beğendim yani. Dediğim gibi araç güzel, ben beğendim. Abi işte tasarım işin içine girince hangi sektör olursa olsun, bu araba olsun, o, e, R V B'den özellikle bahsedersek, araba olsun,
Bilmem ne anladın mı? Bilmem ne anladın mı?
ev olsun, mobilya olsun, her şeyde tasarımın bir maliyeti yüksek.
Bilmem ne anladın mı?
Neymiş? Peki bunda limit var mı acaba lan? Hot Wheels bak şurada varla yok arası görünüyor. Bunda limit var mı ki? Galiba var bunun içinde mi ki? Açayım Oğuzhan abi, bir şey olmaz. Bir bok yokmuş bunda. Bu ne abi? İşte böyle. Bunu çektik. Hayırlı olsun. Güzelmiş. Arkadaşlar bu arada hala devam ederken vallahi çekme deseniz de çekecektim zaten. Ona şimdi oturdum. Öyle. Bu arkadaşı da çekmiş bulunduk. Güzelmiş ama. Bunun devamını da almış Oğuzhan abi. Gelsin, onları da çekerim. Bundan şimdi bunlardan çekeceğiz. Bak burada ne var? Bu var ya bu. Bambaşka. Esas bomba bunun içerisinde bir on sekizin belki de en üst seviyelerinden bir tanesi. Bunu da çekeceğim şimdi.